Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Uzun bir süredir beni videolarda pek göremiyorsunuz. Canlı yayınlarda görebiliyorsunuz. Şöyle sizlere bu sefer farklı bir videoyu ben çekmek istedim. Borsa İstanbul şirketleri açıklanan nakit temettü verilerini paylaşıyor. Onlarla alakalı sizleri de bilgilendirmek istedim. Şimdi bazı şirketler temettü tarihlerini tabii ki de açıkladı. Nisan'da var, Mayıs'ta var, Haziran'da var, Temmuz, Aralık'ta. Yani biz şimdi bir sonraki hafta için bilgileri aktarıyor olacağız. Bu arada herkese iyi hafta sonları. Bugün günlerden pazar. Hayırlı pazarlar. Yarın itibariyle gene canlı yayınlarda devam edeceğiz t eşleşme fiyatlarına. Hepinizi bekleriz. Bir halka arz da yok henüz. Bir halka arz gelirse de yine eski kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Albaraka ödeme tarihi Nisan'ın 15'i, yani salı günü arkadaşlar. Nisan'ın 15'inde ödeme tarihi. Brüt temettü, net temettüsü, piyasa değeri, sermayesi, hisse başına brüt temettü TL olarak 0.172 17, net olarak da 0.147, %2.9'da brüt temettü verimi var. Diğer bir hisse YGGYO, Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu da 15 Nisan itibariyle temettü vereceğini ifade etti. Kapanış 79 lira 70 kuruştan oldu. Hisse başına net temettüsü 7 lira arkadaşlar. Vakko 15'inde temettü dağıtacak. Bu da 3.40 73.65'ten de kapattı. Enka'yı, bu da brütü 2, hisse başı net temettüsü ise 1.7, 62 lira 65 kuruştan kapattı. Seleç arkadaşlar, Seleç hissesi de yani Selçuk Ecza Deposu Ticaret, bu da 0.40 0.34'te TL net temettüsü 62 lira 80 kuruştan kapattı. Bu arada temettü verimliliği brüt olarak da en iyisi de burada herhalde yeşil gözüküyor. Devam edelim. Seleç'ten sonra Alarko. Alarko da 17'sinde verecek. 17'sinde temettü veriyor.
Bu da 2.60, neti ise 2.251, 98.05'ten kapatmış. Temettü verdikten sonra bu hisselere bakın. Bakalım ne kadar düşecek ya da artacak mı? Genelde temettü verdikten sonra düşüyorlar. Gene kontrol edersiniz. %2.7'lik bir oranı var. Devam edelim. KS Tur. KS Tur'da ne zaman veriyor? 21'inde veriyor arkadaşlar. Kuştur Kuşadası Turizm. Bu da 21'inde veriyor. Bu da yüzde diyorum 14 neti, brütü. Neti de 11 lira 90. Kapanışı 6050 TL. Katılım evim 21'inde verecek 1.10 brütü, 0.93'te neti, 71'den kapatmış. AYEN 21'inde verecek 0.249 brüt, 0.212'de net. Kapanışta 26.20 olarak gözüküyor. Enerjisa 21'inde verecek. 21'inde verecek. 2.439 net. 2.870'te brüt olarak gözüküyor. Eskar bu da 22'sinde verecek 0.12 brüt, 0.102'de net. Bu da 52 liradan kapatmış. Temettü tarihleri bunlar. Her hafta düzenli olarak paylaşırız. Bir aksilik olmadığı sürece. BIST temettü hisseleriyle alakalı. Bu en sağdaki ne diye sorarsanız maviden kırmızıya renk skalası temettü veriminin yüksekten düşüğe sıralamasını gösteriyor arkadaşlar. Yani temettü verimi işte neye göre hesaplanıyor? Brüt temettü ile piyasa değerinin bölümüne göre formülüyle hesaplanıyor. Dağıtım tarihi yani işte dağıtım tarihindeki kırmızı, maviden kırmızıya renk skalası temettü verimliliğinin yüksekliğini ifade eden bir değer. Evet, bazı soranlar vardı. Bunları ne zaman almak gerekiyor temettüyü kazanmak için diyenler, bu tarihlerden önce arkadaşlar temettüyü alabilmeniz için. Evet, hepinize bol kazançlar. Umarım bu hafta güzel bir açılışla güzel bir kapanış yaparız. Umarım Perşembe ya da Cuma günü bir halka arz gelir. O halka arza da güzel paralar kazanabileceğimiz bir halka arzın olmasını temenni ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.